Evet, sayfa 89 çözümler arkadaşlar. Birinci soru, aşağıda yapılan işlemlerle verilen özelliklerden hangileri doğru eşleştirilmiştir diye sorulmuş. A seçeneğinde eksi 3 bölü 4 ile 1 çarpılmış. Sonuç eksi 3 bölü 4 çıkmış. Burada çarpma işlemi değişme özelliği değil, etkisiz eleman özelliği olacaktı. Etkisiz eleman. B seçeneğinde 0 çarpma işlemini yutan elemanıdır. Bu doğru eşleştirilmiş. C seçeneğinde ise çarpma işleminin toplama değil, şurada bakın çıkarma işlemi var. Şuraya çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği olmalıydı. Yani bu yanlış. Şu doğru, bu yanlış. Ç şıkkında sayıların yerleri değiştirilerek çarpılmış. Yani değişme özelliği bu doğru olarak verilmiş. İkinci soru. Burada sayıların çarpma işlemine göre terslerini yazmamız istenmiş. Çarpma işlemine göre tersi olabilmesi için çarpıldığında sayıların 1 etmesi gerekiyor. Bu nedenle 2 bölü 3'ün tersi 3 bölü 2. Hatırlarsanız pay ile payda yer değiştirecek. Eksi 1 bölü 7'nin tersi eksi korunur. 7 bölü 1 yani eksi 7 diyebiliriz. Bunun tersini yazabilmek içinse önce bunu bileşik kesre çevirmeliyiz. Şöyle şuraya yazıyorum bu. Eksi 4 kere 1 4 3 daha. Eksi 7 bölü 4'ün tersi ters çevrildiğinde eksi 4 bölü 7 olur. Eksi 4'ün tersini bulmak için de bunun altına gizli payda yazar ve ters çeviririz. 1 bölü eksi 4 veya eksi 1 bölü 4 hatta veya eksiyi şuraya koyabiliriz. Şöyle de yazabiliriz. Bunların üçü de aynı şeydir. Evet, üçüncü soru. Rasyonel sayılarda çarpma işlemi özelliklerini kullanarak aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Eksi 3 bölü 7 ile neyi çarparsak sonuç 0 yapar. Tabii ki de 0'a. Yani burada yutan eleman özelliği kullanılmış oluyor. B şıkkında değişme, şuraya yazalım. Değişme özelliğini kullanacağız. Yani burası eksi 2 bölü 5 olmalı. C şıkkında ise birleşme özelliği arkadaşlar. Bakın eşittirin şu sol tarafında şurayı şöyle ya da şöyle yapalım.
Evet, burasıyla burası eşitmiş. Bu nedenle burada eksi 2 bölü 3 var. Burada da eksi 2 bölü 3 var. 1 bölü 4 burada da var. O zaman buraya gelmesi gereken sayı 15 bölü 12. Burada da kullandığımız özellik birleşme özelliğidir arkadaşlar. C şıkkı eksi 4 bölü 7 ile neyi çarparsak yine eksi 4 bölü 7 çıkar. Tabii ki de 1'i. Burada da etkisiz eleman özelliğini kullanmış oluyoruz. Dördüncü soruda bir dağılma özelliği tarif edilmiş. Kare yerine gelecek rasyonel sayıyı bulunuz. Bakın 2 bölü 3 ile 1 bölü 5 şurada çarpılmış. Sonra 2 bölü 3 ile 1 bölü 3 çarpılacak. Araya eksi konmuş. Demek ki şuraya da 1 bölü 3 gelecek diyoruz.